Gerçekten herkes çok öfkelendi, isyan etti. Çünkü o hamile hemşireye saldıran hasta yakınları baba ve oğlu hamileyim demesine rağmen özellikle karnına tekme atmıştı o hemşirenin. Oğul, baba ve oğul tutuklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medyadan üzüntümüzü telafi etmese de bu gelişmeyi memnuniyetle karşılıyoruz dedi.
Hamile hemşireye neden saldırdınız?
Hemşireye saldırdılar. Hamile olduğunu bildikleri halde darp ettiler.
Yani hamile kadına Allah korusun başına bir şey gelebilirdi. Çok acı çekmiş. Yine de biz onları Allah'a havale ettik.
İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde görev yapan 6 aylık hamile hemşire hasta yakınlarının saldırısına uğradı. Yakalanan 4 şüpheli ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Ancak Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebiyle saldırganlardan ikisi hakkında yeniden gözaltı kararı verildi.